Evet, tekrardan merhabalar. Ne yapıyoruz? Problem soru tarzına devam ediyoruz. Bu videoda soru tarzı görüyoruz. Diğer videoda soru tarzı görüyoruz. Ondan sonraki videoda karışık problem çözüp konuyu kapatıyoruz. 3 videomuz kaldı sayı problemine. Şimdi adım soruları var. İleri geri problemleri diyoruz. ösym direkt olarak çok sorduğu çeşitler değil aslında. Mum sorusu da çok sormamış. Ama soru çözmeye başlıyorsun testlerde. Tırvına bunlardan var. Ne yapalım? O zaman bunları öğrenelim. Ama bak çok üstüne gitmiyoruz. 3 soru 3 soru çözüp geçiyoruz değil mi? Ondan sonra üzerinde ile karışık problem. Esas bizim işimiz orası zaten. Biz onunla ilgili çok fazla Instagram yayını falan da yapıyoruz yani. Anlaştık mı? Soru bankamızda da sorular var. Bakalım neymiş adım soru. İleri geri. Şimdi adım sorusunun mantığı şu. Bir adam ve mehter takımı der de çok mehter takımı geri gelmiyor. Mesela atıyorum ben bir rakam vereyim. İşte 7 adım ileri atıyor. Bir de 2 adım geri atarak ilerliyor. Yani önce ileri adım atıyor. Doğru. Ondan sonra geri adım atarak ilerlemeye çalışıyor. Peki bu adam 7 adım ileri atar. 2 adım geri atarsa toplamda kaç adım atmış olur? 9. Bak 5 değil. Ama toplamda kaç adım ilerlemiş olur? 5. Cümleye dikkat bak. Toplam kaç adım atmış? 9. Onu karıştırmayın. Ama toplam kaç adım ilerlemiş? 5 adım ilerlemiştir diyeceksin. Dikkatli olun. Peki tamam. Soru da şu oldu mesela. Dedi ki bu adam 9 mu yapıyor? 105 olsun. 105 adımda 105 adımda kaç adım ilerler? Kaç adım ilerler? Soru bu olsa mesela. Şimdi bak. Bu adam yaptığı şey bir iş gibi düşüneceksiniz. Yani 7 adım ileri atmış, 2 adım geri atmış. Toplam attığı adım sayısı 9. Diyeceksin ki bu adam 9 adımda 9 adımda 5 adım ne yapmış? İleri atmış. Doğru mu? Bak 9 adımda adamımız 5 adım ileri attı. Değil mi? Kaç adım atmıştı? Kaç atacaktı? 105. Orantı kurmayacaksın. Yani 105'te kaçtır diyemezsin. 9'un katı gelmez. Acaba 105 adımda kaç adım atar diye soracaksın ama bunu 9'a bölerek soracaksın. Şimdi ben ne yapmaya çalışıyorum şu an? İşte bu adam her 9'da 5 gidiyor. Bak her 9 adım attığında 5 gidiyor. 9 attı 5 gitti. 18 atsa 10 gider. 27 atsa 9'un 3 katı 15 gider. Her 9'un katında 5 ilerler. O yüzden 105'i biz burada 9'a böleceğiz. İçerisinde kaç defa var? 11 defa var. Evet, yanlış oldu. 11 defa var. Kaç kalıyor? 6. Bu adam bu işi 11 defa yapmış. Cümlemi tekrarlıyorum. Bu adam bu işi 11 defa yapmış. 11 defa yapmış. Hepsinde 5 mi ilerlemiş? O zaman 11 ile 5'i çarpacağız. Cevap kaç gelecek? 55. Bu adamımız şu anda 55 adım ileri gitti. Bak 11 defa bu işi yapmış. Her defasında 5 ileri gitmiyor muydu? Evet. 11 çarpı 5 55 yaptı. Peki kalan 6'yı ne yapacak? Kalan 6'yı bu adam ileri atarak değerlendirecek. Peki bu adam nasıl bir adamdı? 7 adım ileri atıyor. 2 adım geri mi atıyordu? O zaman kalan 6 adım ileri atacak. Artı 6 yapacağız. Cevap 61 gelecek. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Kalan 6 ise problem yok. Kalan 7 olsa yine problem yok. 7'yi ekleyeceksin. Ama kalan 8 olursa ki olabilir.
O zaman problem var demektir. Çünkü bu adam 8 adım ileri atmıyor. Cümleye dikkat bak. Bu adam 8 adım ileri atan bir adam değil. Bu adam en fazla 7 ileri atabiliyor. Ama 8 kalırsa kalan sayı buradan büyük çıkarsa ki çıkabilir. O zaman burası 11.55'ti ya şimdi. O zaman atabildiğin kadarını ileri, yani 7'sini ileri ama 8. adım mecburen geri atmak zorundasın. Cümlemi tekrarlıyorum. 55 adım atmıştı. Atabildiğin kadarını ileri ama atamadığın o 8. adım mecburen ne yapacaksın? Geri atmak zorundasın. Anlaştık. Burada kalanın büyüklüğüne dikkat edin. Tamam. Bir de bunun en az sorusu, onu da birazdan yaparız. Bir başlayalım. 5 ileri 2 adım geri atarak ilerleyen bir kişi 112 adım attığında ilk bulunduğu noktadan kaç adım uzaklaşmış? Şu an hızlandırılmış dinleyenler çok daha hızlı dinlediler. O yüzden hızlandırılmış dinlemeyin. Matematik hızlandırılmış dinlenmez. Bizim amacımız bu dersi bitirmek değil. Anlamak. İşte anlamakla bitirmek arasındaki farkı çözemezseniz bu dersi dinlersiniz, bir şey de anlamazsınız. Açık konuşuyorum. 5 ileri 2 geri mi attım? Bu adam 7 adımda ne oldu o zaman? 3 adım ileri gitmiş oldu. Burada çok kafası karışanlar şunu yapabilir. Topluyoruz 7, çıkarıyoruz 3 gelmiş oluyor. Doğru mu? 5 artı 2 7, çıkarınca 3 geldi. Tamam. Acaba 112 adım attığında ne yapar? 112'yi ne yapacağız? Getirip 7'ye böleceğiz. Amacımız ne? Bu adamın bu işi kaç defa yaptığını bulmak. Doğru mu? Böldüm 1 kere 7 7. Değil mi? Kaç? 42 kaldı. 6. Aa, kalan yok burada. 42. Tam, tam çıktı burası. Nasip. 16. Bu adam bu işi kaç defa yapmış? 16 defa yapmış. Her defasında kaç ilerlemişti? 3. 16 çarpı 3 ne yaptı? 48. Adamımız şu anda 48 adım ileride. Nerede? Denizde. Ha, kalan olsaydı ilave edecektik. Kalan kaça kadar ilave edilebilir? 5'e kadar bak. Adamımız ne yapıyor? 5 ilerleyebiliyor. Mesela kalan 1 olsa artı 1. Kalan 2 olsa artı 2. Kalan 3 artı 3. Kalan 4 artı 4. Kalan 5 artı 5. Doğru mu? Ama kalan 6 olmaz. 6 kalsaydı 5'ten büyük kalan artı 5 eksi 1 bu sefer. Anlaştık mı? O noktaya dikkat edin. Burada olacak şimdi o. 6 ileri 4 adım geri atarak ilerleyen bir kişi 119 adım attığında ilk bulunduğu noktadan kaç adım uzaklaşmış olur? Şimdi 6 ileri 4 geri mi? Toplamda adamımız 10 adım atıyor. Adamımız 10 adımda evet 2 adım ilerleyebiliyor. Çok ilerleyemiyor. Adamımız 10 adımda 2 adım ileri gidebilir. 119. Acaba adamımız 119 adımda ne kadar ilerliyor? 119 10'a böleceğiz. Doğru mu? 11 çıkıyor. Kalan da 9. Değil mi? 110 çıkar. Kalan 9 olur. O zaman bu adam 11 defa bu işi yapmış. Kalanı boş ver şimdi. Kalan en son. 11 defa bu işi yapmış mı? Bu adam her defasında kaç ilerlemişti? 2. 11 ile 2'yi çarpıyor. Ne oluyor o zaman? Adam şu anda 22 adım ilerideki bir noktaya gitti. Bak adamımız 11 defa ilerlemiş. Kalan da 2 ise 22 adım ileride şu an adamımız. Doğru mu? Tamam. Peki.
Kaç kalmıştı? 9. Peki bu adam bu 9 adımı, kalan 9 adımı direkt olarak atabilir mi? Soruya bakıyoruz. Bu adam 6 ileri atamaz. Atabildiği kadarını ileri, atamadığı adımları geri atmak zorunda. Yani maksimum adım sayısı ileri atacak. Orada problemimiz yok ama atamadığı bir adım varsa bunu mecburen geri atmak zorunda. Atabildiği kadar ne? 6 değil mi? 6 tane atacak ama 9 kalmıştı. 3 kaldı. 3'ü de ne yapacağız? Mecburen bak 6 adım ileri atacak. 6.yı attı. 9 adım kalmıştı. 7'yi geri, 8, 9'u geri atmak zorunda. Bak gördün daha ben ne adam daha ne yapsın ya? Doğru mu? 6 6 artı 6 eksi 3 oldu. Buranın cevabı 3 yapar. Şurası. Şurası artı 3 yapar. 22 3 de burada cevap kaç olmuş olur? 25 gelmiş olur. Nerede var? E şıkkında var. Tamam mıdır? Bilginiz olsun. Kalan sayının burada büyüklüğü, küçüklüğü çok önemli hale gelebilir. Bunun ya bu tarz soruysa şurayı vermişse ekstra versiyonu yok. Şimdi bunun farklı iki tane versiyonu var. Biri şu. En az biri de şu kuyudan çıkmaya çalışan kurbağa sorusu. Onun mantığını anlatacağım ben şimdi size. Şimdi 8 adım ileri, 3 adım geri atarak ilerleyen bir kişi. İlk bulunduğu noktadan 30 adım uzaklaşmak için tam tersini soruyor bak. Yani 30 adım attığında ne kadar uzaklaşır diye soru sormuyor. 30 adım uzaklaşmak için diye soruyor. Bir de burada şu çizgiyi bir getireyim. Serkan onu ben yapabilir miyim acaba? Şunu bozayım da Serkan sen gör. Şunu bozayım da. Şunu bozayım da sen gör. Şurada çizgi getireceğim. Kırmızı bir çizgi getirelim. Arrow neydi? Yok, line olsun. İngilizcem biraz iyi de Serkan şey yapma. Şu. Şu da kırmızı olsun. Oldu mu acaba? Kardeşim duygulandın mı? Yıllarımızı verdik. 30 adım uzaklaşmak için en az kaç adım atmalıdır? Şimdi bakın. Bir düz yol düşünün. Şöyle. Siz de duygulandınız değil mi şu anda? Çok düz çizmeye çalışıyorum o yüzden. Heh. Düz bir yol düşünün. Bu yol bizim için 30 adımlık bir yol. Tamam, 30 adımlık bir yol. Burada adamımız. Şu anda adamımız burada. Buraya varmak istiyor. Bura varış. Tamam mı? Ben daha nasıl anlatacağım acaba bu soruyu? Şimdi 8 adım ileri atıyor. 3 adım geri atarak ilerlemeye çalışıyor. Ama burada bir yorum var. Diyor ki en az kaç adım atmalıdır? Yani burada oraya en az adımla ulaşmaya çalışmamız gerekiyor. Tamam, onu da hallederiz. Şimdi bu adam 8 artı 3 eksi 3. 11 adımda 11 adımda 5 adım ileri gidebiliyor. Doğru mu? Yani bu adam 11 adımda her 11'de 5 gidiyor. 22'de 10 gidiyor. 33'te işte 3 15 gidiyor. Doğru mu? Şimdi bakın. Bu arada bu sorularda bu adam ne yapıyordu? 8 adım ileri mi atıyordu? En azı çözmek için burada en çok soru o sorulmadı şimdiye kadar. En çok mantıksız oluyor. En azı çözmek için şurada bir yerde oradaki ilk 8 adımı ayırmanız lazım. 8 adım burada. 22 adım burada.
Yani bu adamı şu anda buraya getireceksiniz. Git gel git gel. Sonra 8'i bir anda götüreceksiniz ki en az adımda varmak istediği varış noktasına varmış olsun. En azından bölürsünüz. Bunu yorumlamanız lazım. Bu soru kolay bir soru değil. Orada bölerek falan çözülmez bir soru yani. Anlaştık. Bunun mantığını anlamanız lazım. Tekrarlıyorum bak. Tüm sorularını çözmek için mantığını alacaksın. En az diye soru sorar bir yere vardırmaya çalışırsa adamın attığı adım sayısına bakıyorsunuz. O kaçtı? 8'di. 8'de ayırıyorsunuz buraya. Ayırıyorsunuz. Kalan 22'yi çözüyorsunuz. Peki bu adam 11 adımda 5 mi ilerlemişti? Peki 22 ileri gitmesi için burayı vermiş. Acaba kaç atmalı? Bak katı gelmedi. Ve ayırdığınız şuradaki 22 sayısında mutlaka 5'in katı gelmesi lazım. Oradaki 5'in altına yazdım ya. 22 ileri gidiyor. 22 adım atmıyor, ileri gidiyor. Katı gelmedi. Katı gelmedi. Peki ne yapacağız? Şimdi 30'du burası. Unutmayalım. O zaman 22 olmadıysa 22'yi arttıracağız. 23'ü azaltmayın ha. Çünkü bu azalırsa bu artar, bu artamaz. Bu maksimum seviye düşen. Buraya biz ayıracağımız maksimumu ayırmaya çalışıyoruz. En fazla 8 ayırdım ama olmadı. O zaman 22, 23 yapıyorum. 8'i 7 yapmak zorunda kalıyorum. 23 5'in katı mı değil. 24 yapıyorum. Olmuyor. 25 yaparsam olur. Buraya 25 olunca buraya 5 kalıyor. Doğru mu? Yani buraya 5 adım ayırıyoruz. Da şu altına yazayım ben onu. Burada 5 adım ayırmış oluyoruz artık. 25'i nasıl çözeceğiz? Şöyle bakın şurayı sildim şimdi ben. Demek ki adam şöyle yapalım. Kırmızıyla yapalım. 25 adım ileri gitmek isterse bakın bu da x'se bu bunun kaç katı? 5 katı. Bu da bunun 5 katı gelecek. X buradan 55 olacak. Yani bu adam 25 adım ilerideki bir noktaya gitmek için şu anda 55 adım atmak zorunda. O da burası. Burada şu an. Adamımız burada şu anda 55 adım attı ama hala varmak istediği yere varamadı. Bak tekrarlıyorum, adamımız burada şu anda 55 adım attı ama hala varmak istediği varamadı. Ne yapacak? Buradan sonra 5 adım daha atacak. Buraya varmak istiyorsa 55 artı 5'ten 60 adım da oraya varacak. Anlaşıldı mı? Bak tekrarlıyorum. 5 adım daha atacak. 60 adım da oraya ne yapmış olacak? Varmış olacak değil mi? 11'e 5 ayırdım. 25 mecburen 5 ayırdım. 5 katı 55 artı 5 geldi. Değil mi? Toplamı 25 30. Evet doğru. Doğru yaptık. Burada rakamlara baktım hata yapayım diye işlem hatası. Bu biraz zorlayıcı bir soru çeşidi. Yani şu yorumu yapmazsak soruyu çözemeyiz maalesef. Bilginiz olsun. Bunun bir mantık, bir versiyona benzeyen bir versiyonu var. Birebir aynı değil. O da kuyudan çıkmaya çalışan kurbağa sorusu ama mantık çok aynı. Burada da bir amaç var. En az demiyor ama yine kuyudan çıkmaya çalışıyor kurbağamız. Bak şimdi bir kuyumuz var. Şöyle. Düzgün olsun diye uğraşıyorum. Evet. Şöyle. Şurada bir kurbağa var. Tamam, bu sıçrayarak veya zıplayarak veya salyangoz mu ne bir kurbağa içerisinde. Kuyudan çıkmak istiyor. Kuyu kaç metre? 33 metre.
Doğru mu? Bu kurbağa ne yapıyor? 5 metre sıçrıyor. Sonra eğer kuyudan çıkamamışsa 1 metre aşağı kayıyor. Bak cümleye dikkat. Bak 5 metre sıçrıyor. Kuyudan çıkamamışsa aşağı. Burada sıçrama meselesi var. O zaman kurbağa bir sıçramada 4 metre gidebiliyor. Lütfen buraya dikkat bak. Bir sıçramada 5 gidiyor da bir de kayınca 4 gidebiliyor ancak. Doğru mudur? O zaman bu soruda da kurbağanın şu 5 metre sıçraması var. Az önceki 8 gibi. 8 ayırmıştım ya şurada. Olmamıştı ama. Bu 5 metresi şurada bir ayırmanız lazım. Kurbağayı buraya kadar şurada 5 metre kalsın. Burada 28 metre kalır. Toplam 33 olduğu için. 33'ü denkleştiriyorum. En son bu 5 metre zıplama bir sıçramada hallettiğini düşüneceğiz. O 5 metre ona soruya göre ayırdım. Yani maksimum 5 ayırabilirim. Eğer kurbağa 4 metre sıçrıyor olsa 4 ayıracaktım. 3 metre olsa 3 ayıracaktım. Dedim anladınız mı? Bu noktaya dikkat edin bakın. 5 metre ayırdım. Geriye 28 kaldı. Peki kurbağa bu 28'i halledebilir. Bence halleder. Bak şuraya yazmışım. Bir sıçramada kaç gidiyor? 4 metre gidiyor. O zaman 28 metre 4'ün katı geldi mi? Geldi. Kaç katı geldi? 7. O zaman 7 katını aldım. Demek ki kurbağa 7 sıçramada şuraya gelir. Kurbağa şu an 7. kez ne yaptı? Sıçradı. Ve burada. Kuyudan çıktı mı? Hayır. Kuyu burada. Çıkışı burası. Bundan sonra ne yapacak kurbağa? Buradan buraya ya Allah deyip bir kez daha sıçrayacak. Artı bir bu ya Allah sorusu. 7 bir daha kaç oldu? 8. En son sıçramayı yapmazsa kuyudan çıkamaz. En son burada ya Allah deyip bir kez daha sıçrar. 7 artı 1'den 8. sıçramada kurbağa en az diye de sormuş. Gerek de yok bence sıçrama sorusundan en azından. Çünkü mantıklı çıkmış olur. Geri aşağı kaymaz. Kuyudan çıkmış olur. Anlaşıldı mı gençler? Bakın bu soruyla şu sorunun mantığı biraz normalden zordur. Bilginiz olsun ya. Tamam, testlerin zor sorularından. Ama çözdük. Yani o eksiğimiz kalmasın. 28 olmasaydı ne yapacaktım? 28'i arttıracaktım. 29 yapacaktım. Katı olmasa. 30 yapacaktım. Olmasa 31 öyle gideceğiz. Yani olmazsa o sayı onu arttırarak devam edeceksiniz. Anlaştık mı? O noktaya dikkat edin. Kaç tane soru var bunda? 3 soru vardı. Evet. Şimdi mum sorusundayız. Bu da çok meşhur ya. Çok eskiden çok meşhur. Artık yani çok şey yapan yok yani. Çok gerek de yok bence. Şimdi mum sorusu yapmak istiyorsanız arkadaşlar bir mumun grafiğini çizeceksiniz. Grafik çizmeyi biraz da olsa bilmeniz lazım. Mum sorularında mesela buradan başlayan, mumun boyu azalırsa buradan başlayan bir grafik olur. Mesela örneğin mum boyu 40 santim olur ve 4 saatte biter. Bakın burası boydur. Santim olarak boyudur bu mumun. Bu da saat, zamandır. Ne olarak zamandır? Saat olarak zamandır. Şöyle. Anlaştık mı? Boy buradadır, zaman da buradadır. Şimdi mesela biz burada burayı nasıl halledeceğiz? Mum sorularında mesela bu 40 santim olan bir mumun boyunun 4 saatte bittiğini düşünelim mesela, değil mi? Biz bunun denklemini kurmayı bilmemiz lazım. Mum sorusunu denklem kurmayı bilmezseniz çok zorlanırsınız. En mantıklısı denklem kurmak. Biz ileride bu konuyu grafikler konumuz var. Orada çizgi grafiğinde de anlatacağız.
Çizgi grafiği bir konumuz var. Çizgi grafiği konuşalım. Çizgi hızlı mı söylüyorum ya? Çizgi grafiği. Yavaş söyleyeyim. Çizgi grafiğinde konumuz var. Orada değineceğiz benzeri. Nasıl kuracağız biliyor musun? Denklem şöyle 40 ile başlıyor mu? 40 yazıyoruz. 40 ile başlıyor. Azalıyor. Araya eksi koyuyoruz. Boy çünkü azalıyormuş. 40 eksi diyoruz. 40'ı getirip 4'e bölüyoruz. Bak bu çok önemli. En önemli yer burası. 40'ı 4'e bölmemiz lazım. O zaman 10 çarpı t diyoruz. Bu mumun t'ye bağlı grafiği yani. Boy grafiği. Buradan sonra soruyu yorumluyoruz yani. Ama bunu kurmamız lazım. Mesela sorularda iki tane mum veriyor. İki tane grafik çiziyoruz. Biri bu. Şöyle olsun. Biri bu. Biri de bu olsun. Yalnız mumların boyları aynı diyor. Boyları aynı olduğunu varsayıyor ama saatlerini veriyor. Diyor ki bu mum diyor atıyorum 5 saatte. Bu da diyor atıyorum kaç saatte bitsin? 9 saatte bitsin. Biri 5 saatte, biri 9 saatte bitiyor diyor. Biz şimdi bunların boyları eğer aynıysa, bak cümleye dikkat. Boylar aynı. Boy aynı. Farklıysa grafiğe gerek yok. Boy aynıysa o zaman biz bunların boylarına kendimiz hem 5'e bölünebilen hem de 9'a bölünebilen bir değer veriyoruz. Cümlemi tekrarlıyorum. Bakın boyları aynıysa biz kendimiz hem 5'e bölünebilen hem de 9'a bölünebilen bir değer veriyoruz. Ortak katı kaç? 45. O zaman biz diyoruz ki bunların boyu 45 olsun. 45. İki tane mum boyu 45 santim. Onun denklemi kuruyorum şimdi. 45 diyorum eksi 45'i 5'e bölüyorum. En önemli yerde 9t. Diğerinin denklemi 45 eksi 45'i 9'a bölüyorum 5t. Sonra diyor ki işte kaç saat sonra diyor birinin boyu diğerinin boyunun 2 katı olur diyor. 2 ile çarpıyorum bitiyor. Hangisini 2 çarpacağınızı anlatacağım ben size. Anlaştık mı? Mumun temel mantığı grafik üzerine kurulu. Grafik çizmeden aynı olan boyları aynı olan mumları çözmek çok zordur. Hazırsanız başlayalım. Uzunluklar eşit olan iki mumdan biri 4 var. Uzunluğu eşit. En önemli yer burası. O zaman grafik çizeceğiz. Uzunluğu eşit değilse gerek yok tabii ki. Bence gerek yok yani. Şimdi görürüz yine. Şöyle şöyle. Bir tane de buradan çizelim. Olmadı. Biri bu. Biri de bu. Biri 4 saatte bitiyormuş. Biri de 7 saatte bitiyormuş. Uzunluğu eşit ya. Biz bunların boylarına kendimiz bir değer vereceğiz. Ama vereceğimiz değer hem 4'e bölünsün istiyorum hem de 7'ye bölünsün. Kaç vereyim o zaman? 28. Burası 28. Şu kısım da 28 olacak. Sonra biz bu mumun denklemini kuruyorum bak. 28 eksi diyorum. 28'i 4'e bölersem 7t yapar. Bunun denklemini kuralım. 28 eksi diyorum. 28'i 7'ye bölersem 4t yapar. Bunlar mumların boyları artık. T'ye bağlı boyları. Tamam. Eriyor falan filan. Mumlar aynı anda yandıktan kaç saat sonra yakıldıktan birinin boyu diğerinin boyu 1 bölü 3 olur. 1 bölü 3 olur demek 3'e böl demek değil mi? 2 kat olursa 2 ile çarp. 1 bölü 3, 3'e böleceğiz. Burada hangi tarafı 3'e böleceğiz anlamanız lazım. Eşittir yaptım. Şimdi burayı mı 3'e böleceğim? Burayı mı 3'e böleceğim arkadaşlar? Şimdi bak mantıken şöyle düşünün. Bir sayı 15, diğer sayı 5. Kimi 3'e bölmeniz lazım? 15'i böleceksin ki 3'e. Yani büyük olan sayıyı böleceksin ki küçük olan sayı eşit olmuş olsun.
Anlaştık mı? Burada hangisi büyükse onu bölmeniz lazım. Bu mu büyük? Şu mu büyük? Hangisi büyük? Sağ mı sol mu? Ya mantıken düşünmeniz gerekiyor ya da burada şöyle yapabilirsiniz. Bu 4 saatte bitiyor, bu 7 saatte. 7 saatte biten daha geç biter. Şu ifade daha büyük olur. O zaman bunu 3'e böleceksiniz. Veya 28'den 7 çıkarmışım. Burada 4 çıkarmışım. Bu daha büyük kalır. Orayı sizin çözmeniz lazım. Yani hangisinin büyük, hangisi küçük olduğunu sizin keşfetmeniz gerekiyor. Daha geç biten mum daha büyük olur. Cümleme dikkat. Daha geç bitiyorsa daha büyük oluyor. Anlaştık mı? O yüzden 3'e burayı bölersen yanlış çıkar. Bu da şıkta oluyor bazen. Artı çıkıyor, olmaz yani. Çarptım, ne oldu? 84 yapıyor. Bu arada 84 eksi 21t eşittir 28 eksi 4t. 21t karşıya, 28 buraya geçiyor. 84 eksi 28 eşittir 21t eksi 4t. Ne oldu yani? Yapamıyorum ki. 56 mı yapar orası Serkan? 34 çıkarsam. Evet, 58 yapar. 58 mi yapar? O 56 yapıyor. Evet. 56 eşittir 17t yapıyor. 17'ye bölersem her tarafı t kaç çıkar? 56 bölü 17 çıkar. Bazı mum sorularına cevaplar da böyle çok 3 bölü 5 gibi falan, işte 4 gibi 2 gibi çıkmayabilir. Dikkatli olun, şıklara bakarak soru çözüyoruz zaten. Problem yok yani. En makul yolu mumun uzunluğu aynıysa bu. Değilse konuşacağız. Boyları eşit olan farklı. Bak yine boyları eşit. Görüyor musun? Bu sefer 3 mum var. 3 grafik. Ne yapalım? Hayat. Şunu biraz küçültmemiz gerekiyor yalnız. Tamam. Çiziyorum. 1. Şöyle küçük çizelim. 2. Evet. Fazla hızlı gidiyorum burada. 3. Şunu da şöyle çizeyim. Geri alayım. Şöyle. Duygulanıyor musunuz? Bak neler yapıyorum. Bu birinci mum. Bu ikinci mum. Bu da üçüncü mum olsun. Bundan biri kaç saat? 8 saatte bitiyor. Diğeri 10 saat, diğeri 12 saatte bitiyor. Şimdi öyle bir sayı vereceğiz ki hem 8'in katı olsun, hem 10'un katı olsun, hem de 12'nin katı olsun. 60, 120 var değil mi burada? Şuraya 120 vermeniz lazım boylarına. Şimdi hepsinin denklemini kuralım. Ne sorarsa cevap verir. Bunun denklemi ne şimdi? Şunun denklemi. 120 eksi evet 15t. 120'yi 8'e böldüm. Bunun denklemine 120 eksi evet 12t. 120'yi 10'a böldüm. Peki bunun denklemine 120 eksi 10t. 120 12'ye böldüm. Doğru mu? 3 tane denklem bak. Şu birincinin denklemi, şu ikincinin, şu da üçüncünün. Bana şimdi t'yi buldurup o yoluma baktıracak yani. Yolumuza bakacağız. Demiş ki birinci mumun boyu, üçüncü mumun boyunun yarısı olduğunda. Bak birinci mum bu. 3 bu. Doğru mu? Bu bunun yarısı oluyormuş. O zaman yazıyorum şuraya. 120 eksi 15t eşittir 120 eksi 10t'nin yarısı ne zaman olur?
Bir bulalım. Değil mi yani? Yarısı olduğunda yarısı ne zaman olur? Atalım karşıya. 240 eksi 30T eşittir 120 eksi 10T. 30T sağ tarafa geçer, artı geçer. 120 buraya eksi geçer. 120 eşittir 20T. Çok dönemiyorum arkamı, kusura bakmayın. T eşittir 6. Şunu bir yazayım, döneceğim. Tamam. Hep sırtımı dönerek anlatmayı çok sevmiyorum çünkü. T'yi 6 bulduk. Demek ki birinci mumun boyu üçüncü mumun boyunun 6 saat sonra 6 saat sonra yarısı oluyormuş. Doğru mu? Ne sormuş? Yarısı olduğu anda ikinci mumun bitmesine kaç saat kalmış? Aslında gerek yokmuş şu ikinci mum için grafiğe. Olsun, biz kurduk. İkinci mum bizim için kaç saatte bitiyor? 10 saatte. Peki bu mum 6 saatte yarısı olmuyor mu? O zaman 6 saat bu da yanacak. Geriye kaç saatlik bir boyu kayacak? Kalacak 4 saat. Demek ki ikinci mumun bitmesine 4 saat kalmış olur. Bak tekrarlıyorum. Birinci mumun boyu, ikinci mumun, üçüncü mumun boyunun yarısı olduğunda 6 saat geçmesi lazım. İkinci mum da 10 saatte bitiyorsa 6 saat geçmişse boyunun bitmesine 4 saat kalmıştır diyoruz. Güzel bir yorum sorusu mum adına, bilginiz olsun. Bir tane de boyu farklı olan mum çözelim. Bu videomuzu bitireceğiz. Boyları ve kalınlıkları farklı olan farklı maddelerden yapılmış iki mumdan biri 6 saatte, diğeri 8 saatte yanarak bitiyor. Şimdi boyları farklıysa grafiğe gerek yok. O zaman birinci muma boyu 6 saatten bitiyor. 6x diyelim boyuna. İkinci mumun boyuna da 8y diyelim. X diyemem. Aynı olmayabilir çünkü. 6x 8y diyorum. Mumlar birlikte yakıldıktan 2 saat sonra boyları eşit oluyor. Bakın saatte bunun x gidiyor. 6x dedim ya, bu da 8y. 2 saat sonra boyları eşit oluyorsa şimdi bu 2 saat sonra ne kalır? 6x eksi 2x gider. Bu da 2 saat sonra 8y eksi 2y kalır. Ne oldu yani? 4x eşittir 6y oldu. 2'ye böldüm. 2x eşittir ne oldu? 3y oldu. Burada biz x yerine kaç? 3k, y yerine 2k verebiliriz. Düzgün sileyim. Düzgün yazayım yani. Y'ye de 2k verdim. Doğru değil mi? Amaç ne biliyor musun? Bunların boyları arasında bana ilişki kurduruyor. Yani boylar aslında iki bilinmeyen, çünkü boyları ve kalınlığı farklı diye başlamıştı. Yine farklı, problem yok ama x, y değil artık, en azından k'ya geçiş yapacağım yani. Mesela x 3k mıydı? X yerine 3k yazarsam örneğin bunun boyu ne olur? 18k. Buraya 2k yazarsam bunun boyu ne olur? 16k mesela. Anladık mı? Yani bu denklem bana bunu buldurabilir en fazla. Soru ne demiş? Buna göre mumların boyları oranı kaç olabilir? Niye olabilir diye sormuş. Kimi kime bölündüğü belli değil. Yani birinciyi ikinciyi de bölebilirim. İkinciyi birinciye de bölebilirim. O yüzden oranı sormuş. Böleriz, fark etmez. Ya cevap ya 18K bölü 16K ya da 16K bölü 18K. İkisinden biri. İkisinden biri şıklarda olacak. İkisi olmaz. K'lar gitti. 2'ye bölün 9 bölü 8.
K'lar gitti. 2'ye bölün 8 bölü 9. Şıklarda sanki 8 bölü 9 var Edirne. 9 bölü 8 şıklarda yok. Anlaştık mı? Bak iki tane size boyları aynı olan mumu anlat. Bak önce mumu anlattım. Sonra boyları aynı olursa ne yapacağınızı, grafik çizeceğinizi anlattım. İki tane. Burada 3 mum vardı. Bir tane de boyları farklı olan mumu anlattım. Orada grafiğe ihtiyacınız yok. Burada da bu videomuzu bitirmiş olduk. Ne kaldı şimdi? Gişe soruları var. Bir tane daha vardı. Bir de net problemi var burada. Evet. Çok bir sorumuz yok yani. Onu bitireceğiz. Ondan sonra karışık sorulara geçeceğiz. Karışık sorularda da sayı problemine bu video ders notumuzda nokta koyacağız. Ama bizim problemle ilgili kitabımız da olacak dediğim gibi. Bir sürü yayınımız da olacak. Problem hiçbir zaman bitmez ve sayı problemine hiçbir zaman tam olarak hakim olamayız. Belli bir seviyeye gelince diğer konulara geçelim lütfen. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Kravatımı değiştireceğim birazdan. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.